Buzdolabı temizliği sadece hijyenik olmakla kalmaz, aynı zamanda yiyeceklerinizin tazeliğini de korumanıza yardımcı olur. Ancak, iç mekan buzdolabı temizleyicisi seçerken dikkatli olmanız gerekmektedir. Hangi temizlik maddesinin daha iyi olduğunu ve evde temizlik için nasıl kullanılacağını merak ediyorsanız, sizin için doğru seçenekleri araştırdık. Beyaz sirke, doğal ve çevre dostu bir seçenek olan beyaz sirke, iç mekan buzdolabı temizliği için etkili bir çözümdür. Sirke, zararlı bakterileri ve kokuları ortadan kaldırır. Aynı zamanda temizlik için köpüren bir temizlik maddesi kullanmak istemeyenler için idealdir. Sirkeyi suyla seyreltin ve bir sprey şişesi kullanarak buzdolabınızın iç yüzeyini temizleyin. Daha sonra bir bezle silin ve durulayın. 2. Limon suyu, iç mekan buzdolabı temizliği için başka bir doğal seçenektir. Limonun doğal asitleri, bakterileri ve lekeleri temizlerken, aynı zamanda hoş bir koku bırakır. Limon suyunu suyla karıştırın ve bu çözeltiyi bir bez veya sünger yardımıyla buzdolabının iç yüzeylerine uygulayın. Son olarak, temiz bir bezi kullanarak yüzeyleri durulayın ve kurulayın. Amonyak, amonyak içeren temizlik maddeleri, güçlü bir temizleme etkisine sahip olabilir. Ancak, amonyak kullanırken dikkatli olmak önemlidir. Havalandırma sağlayın ve koruyucu eldiven kullanın. Amonyak çözeltisini suyla seyreltin ve bir bez veya sünger yardımıyla buzdolabınızı temizleyin. Son olarak, yüzeyleri temiz bir bezle durulayın ve kurulayın. Not: herhangi bir temizlik maddesi kullanırken, buzdolabının içinde yiyecek veya içecek bulunmamasına dikkat edin. Ayrıca, kullanımdan önce temizlik maddesinin buzdolabı yüzeylerine zarar vermediğini doğrulamak için bir test yapmayı unutmayın. Düzenli temizlik yaparak, iç mekan buzdolabınızı temiz, hijyenik ve sağlıklı tutabilirsiniz. Hangi temizlik maddesinin sizin için en uygun olduğunu deneyerek ve tercihlerinize göre seçebilirsiniz. Unutmayın, temiz bir buzdolabı temiz bir yaşam alanı demektir. İç mekan buzdolabı temizleyicileri nedir? İç mekan buzdolabı temizleyicileri, buzdolabının içinde biriken kirleri, lekeleri ve kötü kokuları temizlemek için kullanılan özel temizlik ürünleridir. Bu temizleyiciler genellikle doğal veya kimyasal bazlı olabilir ve buzdolabının hijyenik ve temiz kalmasını sağlamak için etkili çözümler sunar. Bu temizleyiciler genellikle aerosol spreyler, sıvı formda veya jel formunda bulunabilir. İçerdikleri aktif bileşenler sayesinde, buzdolabının içindeki yüzeyleri derinlemesine temizler, mikropları ve kötü kokuları giderir. İç mekan buzdolabı temizleyicileri, gıda ürünlerinin saklanması için önemli olan hijyenik bir ortamın oluşturulmasında önemli bir rol oynar. Bu temizleyiciler, zararlı bakteri ve kalıntıları ortadan kaldırırken, aynı zamanda buzdolabının içindeki gıdaların kokusunu da etkilemez. Temizleyiciler genellikle çevre dostu formüllerle üretilir ve toksik olmayan bileşenler içerir. Bu ürünler, buzdolabı yüzeylerini çizmez veya leke bırakmazlar. İç mekan buzdolabı temizleyicileri, düzenli olarak kullanıldığında, buzdolabının uzun ömürlü olmasını ve daha iyi performans göstermesini sağlayabilir. Temizleyiciler ayrıca buzdolabının kokusunu da tazeleyebilir ve hoş bir koku bırakabilir. İç mekan buzdolabı temizleyicileri, her evde bulunması gereken önemli temizlik ürünlerindendir. Sağlıklı bir ortam sağlamak ve gıdaların güvenli bir şekilde tüketilmesini sağlamak için düzenli olarak bu temizleyicilerin kullanılması önerilir. Evde temizlik için ideal seçenekler nelerdir? Buzdolabının iç mekanının temizliği için evde farklı malzemeler kullanabilirsiniz. İşte evde bulunan malzemelerle yapılabilecek doğal temizlik seçenekleri: elma sirkesi ve su. Elma sirkesi, doğal dezenfektan özelliklere sahip olduğu için buzdolabının içini temizlemek için ideal bir seçenektir. Limon suyu. Limon suyu, doğal bir temizleyici ve kötü kokuları engelleyici özelliklere sahiptir. Buzdolabının içini temizlemek için kullanabileceğiniz limon suyu, ferah bir kokuya sahip olmasına yardımcı olur. Karbonat ve su. Karbonat, inatçı lekeleri ve kirleri çıkarmak için kullanılabilir. 1-2 yemek kaşığı karbonatı biraz su ile karıştırarak bir macun yapın ve buzdolabının içini temizlemek için kullanın. Bitkisel sabun. Bitkisel sabun, güçlü bir temizleyici ve antimikrobiyal özelliklere sahiptir. Biraz bitkisel sabunu ılık suyla karıştırarak bir solüsyon oluşturun ve buzdolabının içini temizlemek için kullanın. Sirke ve su. Bir miktar sirkeyi suyla karıştırarak hafif bir temizlik solüsyonu oluşturabilirsiniz. Bu solüsyonu bir sprey şişesine doldurun ve buzdolabının içini temizlemek için kullanın. Bu doğal temizlik malzemeleri, hem etkili bir şekilde temizlik yapmanıza hem de zararlı kimyasallardan kaçınmanıza yardımcı olacaktır. Evde bulunan malzemelerle yapılan temizlik, iç mekan buzdolabınızı tertemiz ve sağlıklı tutmanıza yardımcı olacaktır. Dördüncü doğal temizlik maddeleri ile temizlik yapmak mümkün mü? Buzdolabı temizliği için doğal temizlik maddeleri kullanmak mümkündür ve birçok avantaj sağlamaktadır. Doğal temizlik maddeleri, kimyasal içerikleri olmadığından dolayı sağlık ve çevre açısından daha güvenli bir seçenektir. Evde bulunan bazı doğal temizlik maddeleri, buzdolabının iç mekanını temizlemek için etkili olabilir. Sirke, limon suyu, karbonat gibi maddeler hem temizlik yapar hem de kötü kokuları giderir. Sirke, güçlü bir antibakteriyel özelliğe sahip olduğu için bakteri ve mikropları öldürerek temizlik sağlar. Limon suyu ise doğal bir dezenfektandır ve aynı zamanda hoş bir koku bırakır. Karbonat ise yüzeyleri temizler ve lekelerin çıkmasına yardımcı olur. Doğal temizlik maddelerini kullanırken dikkatli olmak önemlidir. Kimyasal içermeyen maddelerin bile bazı yüzeylere zarar verebileceği unutulmamalıdır. Buzdolabını temizlerken temiz bir bezle hafifçe silmek ve sert yüzeylere zarar vermekten kaçınmak gerekir. Ayrıca, Doğal temizlik maddelerini kullanmadan önce etiketleri okumak ve doğru oranlarda kullanmak da önemlidir. Buzdolabı temizliğinde doğal temizlik maddelerini kullanmak, hem sağlık açısından hem de çevre dostu bir seçenek olması nedeniyle tavsiye edilir. Doğal temizlik maddeleri ile yapılan temizlik, evinizi güvenli, temiz ve taze tutmanın harika bir yoludur. İç mekan buzdolabı temizleyicilerini nasıl doğru kullanabilirsiniz? Birinci tarafından sağlanan talimatları izleyin. İç mekan buzdolabı temizleyicileri genellikle kullanım talimatları ile birlikte gelir. Bu talimatları dikkatlice okuyun ve izleyin. Talimatlar ürünün doğru kullanımını ve güvenliğini sağlamak için çok önemlidir. İkinci buzdolabını boşaltın. İç mekan buzdolabını temizlemek için öncelikle içindeki her şeyi çıkarmanız gerekecektir. Buzdolabındaki tüm yiyecekleri başka bir yere aktarın veya tüketin. Buzdolabını boşalttıktan sonra temizlemek daha kolay olacaktır. Üçüncü buzdolabının buzunu çözün. Buzdolabını temizlerken buzunu çözmeniz gerekebilir. Bunu yapmak için buzdolabını kapatın ve donmuş olan tüm yiyecekleri dikkatlice çıkarın. Buzdolabının kendiliğinden çözülmesine izin verin veya bu işlemi hızlandırmak için bir kaba sıcak su koymaya çalışın. Buz eridiğinde suları dikkatlice boşaltın. Dördüncü temizlik ürününü uygulayın. İç mekan buzdolabı temizleyicisini kullanmadan önce şişeyi iyice çalkalayın. Ardından ürünü dolabın iç yüzeyine püskürtün. Ürünün yönergelerine göre dolabın iç yüzeyini iyice temizlemek için bir bez veya sünger kullanın. Ürünü uygularken dolabın her yerine dikkatlice yaydığınızdan emin olun. 5. Temizlediğiniz yüzeyleri durulayın. İç mekan buzdolabı temizleyicisini uyguladıktan sonra dolabın iç yüzeylerini durulamak önemlidir. Yumuşak bir bez veya sünger kullanarak temizleme ürününü ve kiri temizleyin. Ardından ılık suyla durulayın ve herhangi bir temizlik ürünü kalıntısı bırakmayacak şekilde iyice kurulayın. 6. Yiyecekleri geri koyun. İç mekan buzdolabını temizledikten sonra yiyecekleri geri yerleştirebilirsiniz. Temiz bir şekilde geri yerleştirilen yiyeceklerin tazeliklerini korumak için uygun saklama koşullarını sağlayın. Bu, yiyeceklerin daha uzun süre dayanmasını sağlayacak ve dolabınızı temiz ve düzenli tutmanıza yardımcı olacaktır. 7. Düzenli temizlik rutinine uyun. İç mekan buzdolabı temizleyicileri, dolabınızı temizlemek ve hijyenik tutmak için kullanışlı bir araçtır. Düzenli olarak buzdolabını temizlemek, yiyeceklerin tazeliğini ve kalitesini korumak için çok önemlidir. Haftada bir veya iki kez buzdolabını temizlemeyi unutmayın. Bu talimatları izleyerek, İç mekan buzdolabı temizleyicilerini doğru bir şekilde kullanabilir ve buzdolabınızı temiz, taze ve hijyenik tutabilirsiniz. En sık kullanılan iç mekan buzdolabı temizleyicileri hangileridir? Birçok farklı marka ve çeşitte iç mekan buzdolabı temizleyici bulunmaktadır. Bu temizleyicilerin bazıları mükemmel performans gösterirken, bazıları ise etkisiz olabilir. İşte en sık tercih edilen iç mekan buzdolabı temizleyicileri.
1. Limon suyu. Limon suyu doğal bir temizleyici olarak bilinir ve iç mekan buzdolabınızı etkili bir şekilde temizler. Limon suyu, kötü kokuları giderir ve hijyenik bir ortam sağlar. İkinci sirke. Sirke, güçlü bir antibakteriyel özelliğe sahiptir ve iç mekan buzdolabınızı hijyenik ve temiz tutmaya yardımcı olur. Sirke aynı zamanda kötü kokuları da giderir. Üçüncü karbonat ve karbonatlı su. Karbonat ve karbonatlı su karışımı, iç mekan buzdolabınızı temizlerken aynı zamanda kötü kokuları da giderir. Karbonatlı su, doğal bir temizleyici olarak bilinir ve çevre dostudur. Dördüncü elma sirkesi. Elma sirkesi, iç mekan buzdolabınızı etkili bir şekilde temizlerken aynı zamanda hijyenik bir ortam sağlar. Ayrıca, kötü kokuları da giderir ve dolabınıza hoş bir koku bırakır. Beşinci bulaşık deterjanı. Bulaşık deterjanı, iç mekan buzdolabınızı etkili bir şekilde temizler ve hijyenik bir ortam sağlar. Bulaşık deterjanı, yağları ve lekeleri kolayca çıkarır. Yukarıdaki iç mekan buzdolabı temizleyicileri, evde temizlik için ideal seçeneklerdir. Bu temizleyicilerin kullanımıyla iç mekan buzdolabınızı hem temiz tutabilir hem de kötü kokulardan kurtulabilirsiniz. Genellikle iç mekan buzdolabı temizleyicileri arasında limon suyu, sirke veya karbonat gibi doğal maddeler tercih edilir. Bu maddeler doğal antibakteriyel özelliklere sahiptir ve buzdolabının iç yüzeyindeki kirleri etkili bir şekilde temizler. Evde temizlik için iç mekan buzdolabı temizleyicisini nasıl kullanabilirim? İç mekan buzdolabı temizleyicisini kullanmadan önce, hafif sıcak su ve biraz limon suyu veya sirke ile karıştırmanız gerekmektedir. Bu karışımı buzdolabının iç yüzeyine uygulayın ve bir bez veya sünger yardımıyla nazikçe temizleyin. Son olarak, temiz suyla durulayın ve kurumaya bırakın. Limon suyu ile iç mekan buzdolabı temizleyicisi nasıl yapabilirim? Limon suyu ile iç mekan buzdolabı temizleyicisi yapmak için, bir limonun suyunu sıkın ve su ile inceltin. Bu karışımı buzdolabının iç yüzeyine uygulayın ve bir bez veya sünger yardımıyla temizleyin. Limon suyu doğal antibakteriyel özelliklere sahip olduğu için kiri etkili bir şekilde temizleyecektir. İç mekan buzdolabı temizleyicisi olarak sirke nasıl kullanılır? İç mekan buzdolabı temizleyicisi olarak sirke kullanmak için, bir bardak suyla biraz sirkeyi karıştırın. Bu karışımı buzdolabının iç yüzeyine uygulayın ve bir bez veya sünger yardımıyla nazikçe temizleyin. Sirke doğal antibakteriyel özelliklere sahiptir ve buzdolabının içindeki kirleri etkili bir şekilde temizler. Evde temizlik için iç mekan buzdolabı temizleyicisi nasıl yapabilirim? Evde iç mekan buzdolabı temizleyicisi yapmak için karbonat kullanabilirsiniz. Bir bardak suyla bir çay kaşığı karbonatı karıştırarak temizleme karışımını hazırlayın. Bu karışımı buzdolabının iç yüzeyine uygulayın ve bir bez veya sünger yardımıyla iyice temizleyin. Karbonat doğal bir temizleyicidir ve buzdolabının kokularını ve kirlerini etkili bir şekilde giderir.